Arkadaşlar merhaba, bugün 20 Ağustos Cumartesi ABD Saratoga'da 9 koşuluk bir program var yine. 20.04'te başlıyor ilk koşu. Birinci altılı ganyanın ilk ayağı bir satış koşusuyla başlıyor. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 16 binlik bir satış koşusu, toplam ikramiyesi 35 bin dolar olan biraz karışık bir koşu. Fazla isimle geçeceğiz burayı. Kendrick Carmouche'la start alacak olan 1 numaralı Holiday Jazz'la başlayacağız. 4 numaralı Spooky Road, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. 6 numaralı You Can't Handle This, Jose Gomez'le bir önceki startındaki maiden favori olduğu maiden koşuyu 1600 metre kum pistte kazanıyor. 20 binlik maiden satış koşusu. 5 numaralı Starship Precious Caber Joe ile start alıyor. İki isim daha yazacağız burada. 2 numaralı Ice Cream Sundae Trevor McCarthy ile son startındaki maiden koşuyu 7 boy farkla kazanıyor 1670 metre kum pistte. Son olarak 3 numaralı Gagliano Jacqueline Davis ile bu koşuda şans verdiğim son isim. İkinci koşu yine bir şartlı koşu. 3 yukarı İngilizlere mahsus 1200 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda burada 115 binlik bir şartlı koşu olduğunu görüyoruz. 3 numaralı Peaceful Waters gene 115 binlik aynı değerde, eşdeğerde bir şartlı koşuda ikinci oluyor 1200 metre kum pistte son startında Luis Saez'le ikinciliği var. Aynı jokeyle start alacak. Bir de aynı koşuda üçüncü olan Favorite Outlaw var. 3 ve 4 bu ayakta yeterli gibi gözüküyor bu koşuda. Üçüncü koşu yine zor bir koşu. Maiden koşu. 3 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak. Koşu 88 binlik üst gruba yakın bir maiden koşu. 3 numaralı My Cara Mia Mine'la başlayacağız. Javier Castellano ile start alacak olan 5 numaralı Shameful Irad Ortiz Jr. ile start alıyor. Önceki startta bir ikinciliği var. 75 binlik maiden koşuda 1400 metre çim pistte. 4 numaralı Royal Currency Royal Joel Rosario ile start alıyor. 6 numaralı Art Maka Flavien Prat ile şans verdiğim diğer bir isim. 1 numaralı Road to Remember Jose Gomez ile start alıyor. Önceki startında bir ikinciliği var 75 binlik maiden koşuda. 2 numaralı Rent Control Eric Cancel'la son startında 40 binlik maiden satış koşusunda boyun farkıyla ikinciliği var 1200 metre çim pistte ve 7 numaralı Bounty Windermere Jose Ortiz'le bu koşuda şans verdiğim son isim.
Dördüncü koşu bir maiden koşu, iki yaşlı İngilizlere mahsus bir koşu. İkinci altılı ganyanında ilk ayağı oluyor malumunuz. 1700 metre çim pistte start alacak koşuya baktığımızda koşu 105 bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. Kariyerin ilk startında 1700 metre çim pistte ikinci olan 105 binlik aynı eşdeğer bir koşuda ikinci olan bir numaralı Coach Petro Manuel Franco ile ilk yer verdiğim isim. 6 numaralı Activist Investing Irad Ortiz Jr. ile start alacak. O da Coach Petro'nun ikinci olduğu koşuda beşinciliği var. Bir Kingman yavrusu Chad Brown'un antren ettiği bir isim. 2 numaralı Conversing Joel Rosario ile start alacak olan bir Into Mischief yavrusu. 5 numaralı Rarefied Flair Julien Leparoux'la start alıyor. Kariyerindeki iki startında 1200 kum ve 1700 metre çim pistte 4. ve 3.lükleri var. 3 grup maiden koşularda ve son olarak 4 numaralı Taking Candy, Twirling Candy yavrusu Luis Saez'de bu maiden koşuda şans verdiğim son isim. Beşinci koşu 3 yukarı İngilizlere mahsus 1600 metre kum pistte bir şartlı koşu. Koşuda 1 numaralı Win for Gold ve 9 numaralı Best Idea Eküri. Koşuya baktığımızda koşu 95 binlik bir şartlı koşu. Burada arkadaşlar Win for Gold'la ekili olan 9 numaralı Best Idea'yı tek olarak önereceğim. Todd Pletcher'ın antrenör ettiği 9 numaralı Best Idea. Koşu performansına baktığımızda kariyerin ilk starttaki maiden koşuyu 1200 metre kum pistte kazanıyor. 12 Şubat'ta yaklaşık 6 boy farkla favori olduğu koşu. Daha sonra bir Black Type koşuda dördüncü oluyor 1400 metre kum pistte. 1 Mayıs'ta 1700 metre kum pistte 80 binlik bir şartlı koşuda. Daha sonra 1400 metre kum pistte Black Type koşuda, son startında da 1700 metre Black Type koşu olmak üzere son 3 startında da ikinci olan bir isim. Gruba baktığımızda bugün öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum John Velazquez'de start alacak olan 9 numaralı Best Idea'yı. 6. koşu 2 yaşlı İngilizlere mahsus maiden koşu 1300 metre kum pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 105 bin dolarlık üst grup bir maiden koşu. Burada Joel Rosario ile start alacak olan Gun Runner yavrusu 5 numaralı Echo Again'le başlayacağız. 1 numaralı Expected Value Chad Brown'un antrenör ettiği Flutter yavrusu Flavien Prat'la start alıyor ve son olarak 3 numaralı Summon Your Courage Luis Saez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. 1000 metre, 1100 metre ve 1200 metrede start almış 3 numaralı Summon Your Courage. Üçüncülüğü, ikinciliği ve dördüncülüğü var üst grup maiden koşularda.
7. koşu Lake Placid Stakes koşusu. 3 yaşlı İngilizlere mahsus bir grup 2 koşu, 1700 metre çim pistte start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 200 bin dolarlık bir grup 2 koşu. 1 numaralı With the Moonlight, Luis Saez'le start alacak olan bir isim. İngiltere'den geldikten sonra bu sene 2000 metre çim pistteki grup 1 koşuda ikinci oluyor bir önceki startında. Son startında da bir grup 3 koşuyu kazanıyor. 1900 metre çim pistte William Buick'le yaklaşık 2 boy farkla favori olduğu son startı. Luis Saez'de start alacak bugün 1 numaralı With the Moonlight. 4 numaralı Consumer Spending. O da performans olarak güzel bir başarı sergilemiş. Manuel Franco ile start alacak. Son startında Belmont Oaks Invitational Stakes Grup 1 koşuda With the Moonlight'ın arkasından 3. oluyor. Yani 2 boydan az bir farkla. Ondan önce de bir grup 2 koşuyu 1800 metre çim pistte 1.50.73 ile 2 boy farkla aynı jokey ile kazanıyor. Ondan önce de startında da 1700 metre çim pistte bir listed koşuyu yine Manuel Franco ile kazanmış bir isim. 4 numaralı Consumer Spending. 6 numaralı Haughty, Joel Rosario ile start alıyor. O da With the Moonlight'ın ikinci, Consumer Spending'in üçüncü olduğu koşuda kötü bir sonuç almış ama ondan önce 1600 metre çim pistte 3 Haziran'da listed koşuyu yaklaşık 5 boy farkla kazanmış bir isim. Son olarak 5 numaralı Dolce Zel, Chad Brown antrenör ve Irad Ortiz Jr. ile start alacak olan bir isim. Son startında bir grup 3 koşuyu 1600 metrede 1.35.64 ile burun farkıyla da olsa kazanmış bir isim. 1.4.6.5 bu grup 2 koşuda önereceğim isimler. 8. koşu da bir stakes koşu. 4 yukarı dişi İngilizlere mahsus 1100 metre çim pistte start alacak Smart and Fancy Stakes koşusu. Koşu 150 bin dolarlık bir stakes koşu. Burada 1 numaralı Change of Control ile başlayacağız. Colby Hernandez ile start alacak olan favori olduğu son startında yine aynı jokeyle bir Black Type koşuyu yaklaşık 1,5 boy farkla kazanmış. 1100 metre çim pistte 1 numaralı Change of Control. Daha sonra 9 numaralı Caravelle ekürü olan 6 numaralı Miss J. McKay, Irad Ortiz Jr.'la bu koşuda şans verdiğim diğer bir isim. O da son iki startında grup 3 koşularda 8. ve 4. olmuş. Daha öncesinde de 1200 metre çim pistte bir listed koşuyu 1 Mayıs'ta Irad Ortiz Jr.'la kazanmışlığı var. 3 numaralı Robin Sparkles, Javier Castellano ile start alıyor. Son 3 startında 1000 metre çim pistten kuma alınan Black Type koşuyu iki önceki startında favori olduğu startında kazanıyor. Son startında da bir grup 3 koşuyu 1100 metre çim pistte yine Javier Castellano ile kazanıyor. 3 numaralı Robin Sparkles.
8 numaralı Lady Edith, Trevor McCarthy ile şans verdiğim diğer bir isim. Robin Sparkles'in kazandığı son koşuda yarım boy farklı üçüncülüğü var 1100 metre çim pistte. Son olarak 7 numaralı Illegal Smile, Jose Ortiz ile şans verdiğim son isim. Geçen seneki son startında 1100 metre çim pistteki 90 binlik bir şartlı koşuyu kazanıyor. Daha sonra bu sene 8 Nisan'da yine 1100 metre çim pistte 120 binlik bir şartlı koşuyu 2 boy farkla kazanıyor. 7 numaralı Illegal Smile. Son koşu Alabama Stakes koşusu. 3 yaşlı dişi İngilizlere mahsus 2000 metre kum pistte bir grup 1 koşu. Koşuda 7 isim start alacak. Koşuya baktığımızda koşu 600 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. 4 numaralı Nest büyük bir ihtimal favori çıkacaktır bugün. Bu sene son startındaki grup 1 koşuyu kazanıyor Nest. 12 boydan fazla bir farkla kazanıyor. 1800 metre kum pistte 23 Temmuz'da 1.51.04 ile 500 bin dolar toplam ikramiyeli bir grup 1 koşu. Irad Ortiz Jr. ile kazanıyor. Favori olduğu koşu. Ondan önce de 2-1 Kentucky Oaks ve Belmont Grup 1 koşularında ikincilikleri var. Ondan önce de 8 Nisan'da 1700 metre kum pistte bir grup 1 koşuyu yine uzak ara kazanıyor. Favori olduğu koşu. Curling yavrusu Todd Pletcher'ın antren ettiği bir isim. Büyük bir ihtimal favori çıkacaktır bugün. Risk alıp tek atabilirsiniz. Ben yanına iki isim daha önereceğim. 3 numaralı Gerrymander, Joel Rosario ile start alacak olan bir isim. 1700 metre kum pistte grup 2 koşuyu son startında 3 boy farkla aynı jokey ile kazanmış bir isim. İki önceki startında da bir listed koşuda Nest'i geçmiş geçen sene 5 Kasım'da. 7 numaralı Secret Oath'ta bu ayakta bu koşuda son olarak önereceğim isim Luis Saez ile start alacak olan Nest'in kazandığı koşuda uzak ara ikinci oluyor Secret Oath. Ondan önce 6 Mayıs'ta Kentucky Oaks grup 1 koşuyu 2 boy farkla yine aynı jokey ile kazanıyor. 4, 3 ve 7 bu koşuda önerdiğim isimler. Yurt dışı bahisçilerden bugünkü Saratoga yarışlarına ait seçimler ekranda gördüğünüz gibi. İkinci koşu birinci altılı ganyanın ilk ayağı. Beşinci koşu ikinci altılı ganyanın ilk ayağı ve 10. koşu ikinci altılı ganyanın son ayağını oluşturuyor. Bu tablodan istifade etmek isteyen arkadaşlar bu videonun bu kısmına gelip ilgili tabloyu inceleyebilirler. Altılı ganyan şablonuna geçmeden önce xpracing.com adlı web sitesini önereceğim. Bununla ilgili video var. Onu artık her zaman yayınlamayacağım. Dünkü birinci altılı ganyanı bulduk. Fırsat bulduğum sürece çıkan atlardan sonra dünkü çıkan atlardan sonraki şablonu güncelliyorum bu web sitesinde. Dün de böyle yaptık. Birinci altılıyı bulduk. 830 lira civarında bir para verdi. Bu web sitesini takip etmenizi öneririm.
Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde ilk koşu 1 numaralı Holiday Jazz, 4 numaralı Spooky Road, 6 numaralı You Can't Handle This, 5 numaralı Stars Prestige, 2 numaralı Ice Cream Sundae ve 3 numaralı Gagliano. İkinci koşuda 3 numaralı Peaceful Waters ve 4 numaralı Outlaw, Favorite Outlaw. Üçüncü koşu 3 numaralı My Cara Mia Mine, 5 numaralı Sinful, 4 numaralı Royal Currency, 6 numaralı Art Maka, 1 numaralı Road to Remember, 2 numaralı Rent Control ve 7 numaralı Bunny Windermere. Dördüncü koşu 1 numaralı Coach Petro, 6 numaralı Activist Investing, 2 numaralı Conversing, 5 numaralı Rarefied Flair ve 4 numaralı Taking Candy. Beşinci koşuda 9 numaralı Best Idea tek olur gibi gözüküyor. 1 numaranın ekürisi. Altıncı koşuda 5 numaralı Echo Again, 1 numaralı Expected Value, 3 numaralı Summon Your Courage. 7. koşuda 1 numaralı With the Moonlight, 4 numaralı Consumer Spending, 6 numaralı Haughty ve 5 numaralı Dolce Zel. 8. koşuda da 1 numaralı Change of Control, 6 numaralı Miss J. McKay, 9'da ekürü gördüğünüz gibi, 5 numaralı Too Sexy, 3 numaralı Robin Sparkles, 8 numaralı Lady Edith ve 7 numaralı Illegal Smile koşuda şans verdiğim isimler. 9. koşuda 4 numaralı Nest favori çıkar büyük bir ihtimal, 3 numaralı Gerrymander ve 7 numaralı Secret Oath diğer şans verdiğim isimler. Yorumları beğeniyorsanız abone olursanız sevinirim. Hepinize mutlu bir cumartesi günü diliyorum. Yarınki Saratoga yarışlarında görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.